Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ekipçe toplandık. Yepyeni bir challenge deniyoruz. Bullseye modda 25K atmaya çalışacağız. İki farklı harita oynamayı düşünüyoruz. Yanımda Bilal, Baygopo, Yiğit, Nurster, DK ve Fez var. Herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Selamlar.
Merhaba.
<laughs> Hoş geldiniz. Hemen bir vakit kaybetmeden hızlıca videoya geçelim.
Detective.
Hazır mıyız? Haydi.
Hazırız hadi.
Haydi.
25K'ya zorluyoruz. Şöyle oyunu başlattım. Oha, arada ne geldi öyle gitti.
Oo.
Bu ne ya?
Ulticom Builders.
Ne?
Hoş.
Önümüzde göl gibi bir şey var.
Bu Filipinler mi?
Evet abi.
İngilizce.
Filipinler.
Bence Filipinler abi.
İngilizce Filipinler.
Filipinler mantıklı.
Bence de araç da Filipinler gibi duruyor ilerideki.
Doğu.
Ben o zaman böldüm.
Tsunami uyarısı da var.
Peki bence kuzey.
Kuzey bence.
Tamam, o zaman biraz daha alayım böyle şey yapalım.
Bence güney.
Tamam öyle al.
Bence güney abi. Aynen.
Güneymiş orada. Harbiden güneymiş.
East'e doğru karşıyı görüyoruz.
Aynen.
Ve sen de Güney Adası dışında hepsini alsana direkt yukarıdan.
Evet. Ya böyle iyi bence ya.
Dur karşı.
Böyle bir garip olmuyor.
Bence risk alınır ya.
Tamam.
Tamam, bir daha bölelim.
Yani şu
Ben dava olduğumuzu düşünüyorum.
Şu karşı suyun karşısında yine şey var değil mi? Dağ var.
Gerçi zaten fazla bir şey kalmamıştır.
Doğu kısmında.
Al öyle, al öyle. Bilmiyorum.
Küçük adalar.
Tamam.
Güzel.
Çok iyi.
Hmm.
Bence bunu bulacağız ya.
Burası değil.
Bence bölmeye devam edelim beyler. Bölmeye devam edelim.
Tamam bir aramamız için.
Bence direkt davayı bölelim.
Böleyim mi ben şöyle?
Bence davayı bölelim. Dava bura bence.
Burayı şöyle alsam ne diyorsunuz?
El
Tamam.
Güzel.
Tamam.
Güzel.
Şura mı lan yoksa?
Ya 3 kişi daha var. Bir tane daha bölelim. Bir tane daha bölelim.
Bir tane daha bölelim abi. Bir küçüğüyle bölebiliriz bence. Böyle.
Ben şeye çok daldım ya.
Böyle iyi.
Ama şu bölgeler mantıklı geliyor. Bak şuradaki şeylere bakıyoruz
Evet, bana da öyle geliyor.
Bence bölmeye devam edelim ya.
gibi duruyor.
Bölelim mi?
Tamam, bölelim.
Karşımızda da bir ada var. Büyük ihtimal şu adada olabilir o.
İşte ben onu düşünüyorum orayı da.
Tamam, Bilo bölsün, Bilo bölsün.
Şura bölsene abi. Aynen. Oğlum şurada bir yerde 5G arasanıza ya.
Tamam burada bir yerdeyiz ya.
Bir daha yarıya bölelim. 5-2 arayalım işte.
Dur, kaç kişi kaldık? Dur.
Tamam o zaman ben bölüyorum.
Bir kişi mi var?
Ya iki kişi ha.
Ben bölüyorum.
Tamam, bir daha bölelim ya 5-2 arayalım.
Ha, bak ben direkt şurası olduğunu düşünüyorum.
Tam solundayızdır zaten ya.
Böyle bölüyorum.
Karşıya East'e doğru bakıyoruz ya.
Evet.
Bence alttan üste böyle. Ha yukarıları da mı?
O zaman belki şu East Coast'ta bir yer olamaz mı?
Yo aşağıdayız zaten.
Şu şöyle iyi mi? Ama kesin yeşil çıkacak.
Yok bence alttan üst.
Sen böl. Sen böldün mü?
Tamam böleyim.
Böl.
Şöyle bir atsam mı ya?
Biraz daha kuzeye gitsene ya.
Çok riskli ya.
Ben şurası da olabilir diye düşünüyorum. Şuralar.
Yani işte aynen o bütün kıyıyı alırız, ararız.
Tamam işte burası olmazsa orası. Ben bastım da öyle ya.
Tamam, devam devam devam.
Evet.
Güzel.
Evet buralar hoş.
Tamam.
Ha, okay. O zaman
Tamam.
Yani benim tahminim şurası. Burada bir yerde oluyor.
Bakıyorum.
Şu
ben köprü gördüm.
Ya, net bir şey lazım.
köprü.
Bir bilgimiz Ulticom Builders ne ki abi?
Bak
Onu göremeyeceğiz muhtemelen.
Bence boş.
Sizce köprü açısı tam olarak ne?
Kuzey güney bence bayağı.
Değil mi? Dümdüz kuzey güney bir şey arıyoruz aslında.
Neredeysin? Bence benim dediğim yere basın.
Atladık galiba.
5G yakalım.
Fazla.
Son kararınızı verin basacağım abi.
Bence çok kötü oraya ya.
Abi
Sizdeyim.
Ben orayı hiç beğenmedim ya.
bilemedim. Vallahi bilemedim. Zormuş konu.
Ben DK'nin dediği yeri hiç beğenmedim.
Abi de benim dediğim yerde bak fotoğraf işareti var. Bayağı ünlü bir konu herhalde. Kim tek de
Ee,
Tamam basıyorum oraya
koymuşlardır orayı.
e,
ya. Bastım abi hadi.
Bas oraya bas bas.
Abi çok.
hadi hadi. Suçlusu yataydır.
Deneyelim abi.
Değilmiş.
Aa.
Ya 5K'ymış Çote'nin attığı
Ay.
Oğlum bir dakika, nerede köprü oğlum biz?
yer. Çote buradaydı oğlum.
A, Pier'a bakıyormuşuz. Köprü nerede gerçekten?
Köprü yok abi öyle bir şey.
Benim daha demin.
Hiç emeklenmemiş buraya.
Evet. Evet hiç yokmuş.
Köprü map'lenmemiş
Ya.
Abi map bozuk kapat.
ya.
Kapacım.
A, Türkiye.
İtalya?
Evet Türkiye Türkiye.
Türkiye bayrağı var ya direkt.
O Türkiye abi.
Hatta şu
Hani hala bayrak varmış. Oha kocaman evler.
Çok güzel yer ha.
O! South East'e doğru.
Hmm.
Antalya değil mi abi o? Falezler direkt Antalya.
Yok yok. Evler bana daha çok Ege gibi geldi. Hatta Kuzey Ege gibi daha çok.
Abi yok Kuzey Ege değil burası ben söyleyeyim ya.
O bence Kuzey Ege değil abi.
Bence net Antalya
Antalya
Öyle mi diyorsun?
civarı gibi geldi bana da.
Antalya mı?
Ben Antalya'da böyle yerlerde
Abi ama
Falezler.
gördüm.
Ama çok beyaz evler.
kiremit çatılar falan bilmiyorum. Daha çok bana.
Ben böyle bölsem mi ya?
Daha böyle
Ben güzel böldüm gibi.
böl.
Tamam.
Aa,
Tamam, Antalya.
Antalya'ya döndük abi direkt.
Oğlum ben hatta dur bakayım şimdi lokasyon arayacağım ben ya.
aha 5K geliyor.
South East'te karşısı var.
Bence.
Lara'nın içinde bir yer olabilir mi?
Bir de orada bir var böyle.
Kaş olabilir mi ya?
Ha Kaş olabilir mi?
Olabilir abi.
Hmm.
Kaş'a benzetemedim ben ya burada. Kaş değildir abi. Bence.
Alanya o zaman.
Yine gitsek yakışan otursak. Beyler direkt ne uğraşıyorsun?
Ha bölelim abi. Bölelim abi. Böl abi.
Gördüm ben.
İşte bas bas bas.
Bence de böyle. Biz niye uğraşmıyoruz?
Bekle abi.
E, niye hiç bölmüyoruz ya?
Böyle değil.
Bas abi bas.
Aynen ben.
Bas abi.
Oğlum Ölüdeniz falan değilse Muğla değil bu
Hımm.
Bari küçükle bölelim ya.
zaten eminim.
Puan gelsin.
Şu kısımdayız abi.
<laughs> Adam hala puan.
5G atacağız zaten. 5G atacağız.
5K'daydı.
Ben Antalya'nın merkezinde olduğunu düşünüyoruz ya.
Ay.
Ben şurada olduğumuzu düşünüyorum bu arada.
Nerede?
Değil. Ha.
At abi at.
Burada bir yerde.
At abi at.
At abi. At.
Atıyorum.
Ay ama ne karlıysa o kayı ya.
Anlayalım seni.
Aha.
Aha işte.
Helal işte bu abi.
O! Güzel güzel güzel.
Oğlum şurada bir yerde. Evet. Bak buralarda bir yerde.
Abi adam burada Karahan'la gezdi abi.
Evet, ben böyle bir konum gördüm ya.
Şey görüyor muyuz?
Da Bilo'nun olduğu yer var ya, Bilo'nun olduğu yer.
Direkt orası ya. Direkt orası bastım.
Evet.
Bir
Onun biraz üstü
Gönder abi.
tane bassak mı buraya?
ama.
Gönder abi.
Biraz
Bilo.
Gel şura mı? Helal.
Aynen.
Helal.
Oo yeah.
Nice. Mükemmel.
Direkt Antalya'ymış helal be.
Dümdüz merkez.
Ben bu konumu daha önce gördüm galiba. O! Bu Nijerya mı?
Ha, ne ara acaba?
Nijer.
Evet.
Nijerya.
Nijerya hatta. Aa, bura
Güzel ya.
Aa şey mi o?
çıkmıştı. 3 Bir tane
Neresi?
Lekke mi? Lekke mi bu?
partide çıkmamış mıydı ya?
Lekke. Lekke değil mi o?
Şura şura şura.
Lagos'ta 3 tane köprülü bir yer vardı.
Şura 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 şura.
Ha.
Lan yanı köprü.
Evet, bura çıkmıştı.
Tamam, tamam.
Aha attı bile.
Helal helal.
Demek geldi 5K.
Çok hızlı yine.
Bak bak sessiz sessiz gidiyor.
Abi ya.
Hatırlamış. Ben DK'li attığımı da hatırladım çünkü.
Nice nice nice.
<chuckles>
Ben görmemiştim de bu lokasyonu. Güzelmiş.
Oo.
Al al. Aa Fuji mi bu?
Abi. <laughs> Her gördüğünüz daha Fuji
Fuji olabilir mi?
O!
sanmayın abi.
Abi kesin bu Hokkaido falan ya.
Bence Fuji değil ya. Fuji daha büyük biraz.
Kesin şuradaki daha yine bak.
Yeni Zelanda?
Evet evet.
Abi NZ cidden.
Bence Hokkaido olabilir.
Abi Lowcam
Aa Neyse
Hokkaido bence.
değil mi bu?
Neyse Neyse Neyse.
Bence Hokkaido olabilir
Lowcam
Lowcam değil mi bu?
Lowcam
harbiden oğlum.
sandım la ben bunu. Lowcam değil mi
Hokkaido da
Lowcam'da ne
bu?
mantıklı.
eğer
Bence bu
Evet,
Neyse ise
Japon ya.
Lowcam gibi.
Bak şu var.
bakın şuradan görecek açı var mı?
Neyse. Lowcam oğlum bu.
Tamam, Lowcam.
Yok abi, love love love.
Denizin içine gireceğiz soldan.
Şu dağı görüyor olabilir miyiz beyler? Şu dağı.
Bir bölelim mi artık?
Ben Hokkaido şeyini çok beğendim ya.
Şu dağı görüyor olabilir miyiz?
Abi bence şuradaki daha görüyoruz.
Bölelim bölelim.
Bak burada neler?
Bence net Hokkaido ya.
Şu şu. Mount Enema. Olmayabilir.
Abi daha büyük bölsene Hokkaido'nun tamamını al da bir emin olalım ya.
Bölelim abi ya.
Aa şura şura. Bakıyorum.
Aha ne oldu?
Ben daha buldum galiba bura.
Hayır benim bastığım dağ bence beyler.
Şunu.
Benim bastığım dağa baksanıza.
Senin bastığın daha nereye?
Abi bir şey diyeyim mi? Bence Chhote 5K'de abi şu an ama şurası Chhote.
Oğlum Chote 5 ama aşağıda tabii ki. Evet.
Chhote şura bence abi.
Aynen aynen.
Chote dağa bakıyoruz.
Daha doğru değil mi?
Atalım bir büyük.
Basıyorum direkt lan.
Evet,
At
Evet
Bas abi.
abi.
çok
Ha, helal
abi, hadi gelin 5K'ye gelin.
Mount
helal.
5K'ye gelin.
Yotei'yi görüyoruz. Mount Yotei'yi
Güzel
Evet onu görüyoruz.
görüyoruz.
güzel. Gördük.
Aynen.
Abi
Tamam. Pier bulabiliriz.
Oğlum ben zaten 5K'de garip bir şeyim neredeyse.
evet ben de ona bakıyorum.
North East'e doğru bakıyoruz.
Şu şey var mı? İskele gibi bir şey var. O gözüküyor mu?
Şöyle ha.
Ben
Çok küçük ama ya belli olmaz.
hiç risk atmayacağım. Şöyle bir şey yapacağım.
Bir şey değil mi? Şuranın hizası abi. Ben deniyorum bir tane.
<unintelligible> Nasıl bir şey?
<chuckles>
Değilmiş, burada değilmiş.
Ah be!
Bir büyüğünden şey
<chuckles>
<chuckles>
deneyebiliriz.
Oğlum sağdan sola bölseydin keşke ya. Boşa harcadım biraz.
Pardon pardon.
Abi hiçbir şey beğendiremiyor size be.
3 tahminimiz var daha ya. 3 tahminimiz var.
Fez bölsene Fez.
<chuckles>
Öyle. Ha öyle böl.
Bölüyorum böyle.
Böl böl.
Güzel.
Ve,
Ha, ben de şöyle böleceğim durun. Tamam ya.
Helal.
Dur.
Tamam.
Ama
Güzel.
Lan direkt şurası.
Çıktı.
arada bir yer zaten North East'e doğru gibi.
Çıktı çıktı.
Evet orası ya.
Bas bas bas.
Hah, işte bu.
Nice.
Helal.
Mükemmel mükemmel.
Bölme diye de buna derim.
Bravo.
Bölme de budur ya.
<chuckles>
Evet. Çok iyi.
Nice.
A, unofficial.
Unofficial geldi mi?
Evet, unofficial gibidir ya.
Unofficial. Ne yapacağız?
Minsk mi? <laughs>
Jim Guys.
Abi soldan mı bakıyoruz?
Evet, direksiyon sağda.
Evet evet soldan.
Evet, direksiyon da sağda.
Temiz UK mi?
Abi UK.
Ve arka sarı, ön normal işte UK
UK.
UK mi?
şey mi?
Abi bu ülkenin bence de unofficial garip bir yeri ya.
Liman var abi bayağı.
Bölelim abi.
Burası da az buz bir yer değil ama.
Neresi olabilir?
Hmm.
Abi en kuzey değildir. Bence böyle alalım yani.
Geldi Şuralar.
Daha da güney alabiliriz bence. Oo.
Aa, kötü bölmüş olabilirim şu an.
Oo.
Şu an kötü bölmüş olabilirim.
Scottish mi? İyi böldün.
Yo yo, bence güzel güzel.
Northern Ireland falan.
Bunlar
Çok iyi böldün.
Northern Ireland olabilir.
Evet, Northern Ireland olabilir.
Nasıl abi?
Aa, o da mantıklıymış. Bak keşke oraya da alsaydım.
Basıyorum şurada.
Bir garantileyelim. Tam alsana azıcık boşluk kalıyor.
Böyle bas. Ne yapayım?
Şu kısmı kap.
Ha, şurada kalmış. Tamam, gördüm gördüm.
Neyse, evet, çok önemi yok.
Bilo İngiltere diyor.
Gördüm gördüm. Alıyorum alıyorum.
Scottish diyor.
Aha.
Abi.
Aa. Abi
Ben abi
Eyvah eyvah.
İngiltere'deyiz değil mi lan?
ben şöyle alayım mı?
Evet, değil.
Beyler beyler bir şey diyeceğim. Şey falan çıkmasın bu.
Edinburgh mantıklı ha.
Jersey falan yok.
Onları hepsini kapsadım.
Jersey.
Ben onu düşündüm de.
Bu arada.
Kapsadım hepsini.
Burak
Köprülerinde deniz var. Bastığım yerdeki köprüleri.
Abi açı alakası yok ama.
Abi şurada bir yer olabilir mi? Şu adada falan ya.
Gör.
Şu adada.
Bakıyorum.
Ama oralar çok
Aberdeen,
Bu kadar büyük yerleşim olamaz abi.
çıplak oluyor ya.
Bu kadar büyük şehir olamaz orada.
Evet.
Doğru, bayağı büyük bir şehir.
Aberdeen de olabilir. Bunlar güzel şeyler.
Bence böleyim ben, herkes sonuca erişsin.
Bence de Fesleğen böyle abi.
Güzel. Güzel.
Aynen. Tamam.
Güzel.
Şu köprü çıktı yine.
Büyük ihtimal Aberdeen olabilir.
Bence benim bastığım köprü ya. Buraya gibi
Edinburgh man. Aha Bilo
Bakıyorum,
ama
buldum diyor.
bakıyorum.
Bakalım.
Mantıklı. Bence okey.
He, o olur bak. O olur.
Mantıklı mantıklı.
Galiba bu daha mantıklı. Bu galiba daha mantıklı.
E orası ya direkt.
Direkt orası ya.
Gönder gönder. Dene istiyorsan.
Gönder.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya?
Almama ihtimalimiz yok.
Al işte.
Ya. Hani
Hey hey hey. Birkaç tahmin
Bas bas bas.
hey.
harcamayalım bence.
Bas bas bas. Kötü bas.
Çöte bas.
Basayım mı?
Bas şutu. Bas.
Bas bas bas.
Helal.
İşte bu.
Helal.
İşte bir.
Budur abi.
Beyler çok iyi
24K.
Nerede lan?
puan yaptı.
24.
24.
Bence bir 25K daha gelir ya. Deneriz.
E, hadi atalım ya.
Haydi haydi. Bunu da
Hadi görüşürüz beyler, ben
Pinpointable
5 yıl sonra
kaçıyorum.
mı?
atarsın bunu.
DK görüşürüz.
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 Görüşürüz Emre.
Bir kaybımız var arkadaşlar. Hazır mıyız? Gönderiyorum. Pinpointable.
Hadi.
Hadi bakalım. 6 kişi. Bence burada yine 25K gelir.
Bu da katıl üyeliğine falan değil mi?
Aynen öyle. Ha, şey Portekiz.
Gazoli
Evet.
direkt var. Evet.
Aynen.
Portekiz'de güney bence.
Bence de Güney.
Evet, çok şeyli havası var.
Ben şöyle atayım mı?
Al direkt orayı bence ya. Orası A!
Aynen aynen aynen.
Oo.
Tamam tamam tamam. Sakın iyi öyle atma. Ha. Dur.
İlginç.
Peznatta nasıl?
Bence iyi.
Böleyim böyle eşit.
Böyle abi.
Bence de ya. Burası çıkmıyorsa.
O!
Oo, Porto mu?
Tamam. Tamam. Daha fazla o zaman atmayalım.
Şöyle
Bölgeyi anladık.
Acaba Bragança
Tamam.
Ha, Doğu Batı bölünebilir.
falan mı?
Şöyle yapsam mı acaba ben?
Düz durmuyor ama ya. Çok düz duruyor gibi.
Abi biraz daha fazla.
Şu köşeyi alayım.
Ama tropik bölge.
Tamam ama biriniz basın basıyorsanız da.
Çok ufak
Bence
Düz duruyor.
ada çıkabilir mi?
yukarı aşağı bölün ya.
Değil ya.
Yan bölmeyin.
Bence yukarı aşağı bölelim.
Öyle midir?
Doğu çıkmaz herhalde ya, değil mi?
Öyle mi?
Batı yani kıyıya yakın
Bence doğu çıkmaz ya. Bence de.
Bence doğu
çıkacak
Bence de.
ya.
abi. Doğu mu?
Ama bitkiler var. Garip.
Çok düz, ne bileyim ben.
Şöyle böleyim mi?
Abi bilemedim.
Bilo bölsün mü az önceki? Ya da sen öyle böl abi.
Ha.
Fark etmez.
Şöyle bölsün.
Ben çektim, ben çektim, ben çektim.
Hadi bakalım.
Evet güzel.
Okey.
Güzel.
Şimdi doğu batı olduğunu bilmiyoruz ama.
Doğu batı bir tane bölmemiz gerekecek.
Evet.
Evet.
Kaç kişiyiz?
Bence batıdır ya.
3 mü?
3 kişiyiz abi.
Umarım.
Bir kişi bölecek diyelim sadece.
Üçsünüz.
İki kişi arayalım.
Ha, böl abi böyle ya da az daha
Böl.
Çok az daha sola mı
yukarı mı?
Az
Az daha
gelsen ya?
daha
Çok az daha
sol, az daha sol.
az daha yukarı. Ha
Heh.
Ha, heh, böyle iyi, böyle iyi,
eşit.
Ha, şu an çok iyi abi.
böyle.
Okey, okey, okey. Oo, tamam,
O! Ben solda
Aa,
tamam. Bu üzdü, bu üzdü.
bekliyordum oğlum. Bu üzdü harbiden.
sınır mı bu ya?
Bir save bastım şuraya.
Abi evet.
Abi şimdi şey Dur bir şey
Bulabilmemiz için bir ipucumuz mu?
Ya şöyle ya şöyle falan buralar bence. İpucumuz yok. O çok kötü oldu.
Hiç ipucumuz yok.
Evet ya, çok
Burada şey deneyeceğiz abi.
Rap Shop.
Bir kere daha böleceğiz. Ama şey böleceğiz. Yani iç bölge bölüp tutturmalı mı?
Aynen.
Nasıl yapalım?
Şehirlerden bir tane bir şey.
Bir petrol ofisi var şeyimiz var sadece infomuz.
Şu var bu şehir.
Evet, Rap Shop diye.
Büyük diyor.
Wrap shop, aynen.
İleride de
Şura var.
Ben benzin istasyonu buldum da şöyle yol
<unintelligible>
Petrol ofisi
açısı da fena gelmiyor.
Nerede?
yol buluruz yani.
Galp.
Al.
Tutmuyor ki abi.
Benzin istasyonu arayalım.
Bir kere daha bölüp arayalım bence.
Aslında yolun açısı da
Ve yolun açısı da fena değil ha.
Oğlum yolun açısı da ama yok
Ama yol
Değil.
tam yok ya, değil, değil, değil ya bak.
çıkmıyor soldan.
Yol benzinciden sonra kıvrılıyor. Bu benzinci tam virajda.
Bir tane daha bölelim bence.
Bilmiyorum.
Evet, bir tane daha bölelim.
Tamam, dur.
Nasıl atalım abi? Yine bu boyutta mı atalım? Öyle yapalım ya.
Bence şöyle nasıl abi?
Hı.
Bence biraz daha tam kaydır abi.
Bence Bak düz olduğunu görüyoruz ya, bence aşağıdan yukarı bölmeliyiz.
Şu sol tarafı kaydır. Tamam.
Yani şöyle mi böleyim?
Şu yoldan falan böylemesine.
Böyle iyi mi?
Ne diyorsunuz?
Okey bence.
Böl.
Tamam. Hadi arayalım.
Hımm.
Şey de tutuyor abi, marka da tutuyor. Benzinlik markası.
Şu üçgen falan da tutuyor aradaki.
Wrap Shop ve Rap şey işte, Repsol Rap Shop.
Evet. Deneyelim mi? Ne diyorsunuz? Direkt basabilirim.
Bence yapıştır. Ben
Bence buradır ya. Ben de
Yapıştır
Gönderiyorum abi o
okey.
abi.
zaman.
Ver. İşte bu.
Mükemmel.
Helal be, helal
Mükemmel.
İşte
Helal olsun.
be.
bu.
Keşke söyleseymişim
GG.
Helal olsun.
ya.
GG.
<chuckles> Rol çaldım senden.
Abi destek atmayanlar utansın. Baş
1 dakika sonra
Aha.
harfini çıkar.
falan söyledin abi.
Sinav. Alala.
Salalah burayı biliyoruz.
Salalah Muhut.
Mut.
Burada buluruz ya.
Sinav Muhut.
Sinav.
Hımm.
Salalah, Sinav.
Nasıl gidiyor?
Şuradan dönecek.
Salalah. Abi aşağıda Salalah, Sinav yukarıda.
Northeast dedi.
Muhut da sağda mı?
Sinav nerede?
Sinav mı?
Salalah solda. Salalah
Sinav'mış.
Sinav'ı pinlesene, ben göremedim.
Ben de göremedim.
Sinav nerede?
He. Tamam gördüm zannettim, pardon.
Muhut. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu acaba Salalah'a uzak bir yer olabilir mi ya? Çünkü yeşil de yazıyor bak, otoban işareti o muhtemelen.
Ben merkezleri bir taradım ama.
Neydi? Sinav'la Muhut. Ha, Sinav burada işte.
Ben sınavı işaretliyorum şu an. Buldum. Ben de onu mikrofon
Nerede?
Orada mı Sinav?
kapalıymış. Evet.
Oo yuh.
İyi sen 100 yıldır konuşmuyorsun ha, haberin olsun.
O!
Oho.
Oo.
Muhut'u da bulalım abi.
Umut'u bulmak lazım.
Şu geriye atan kim?
Ama ben Umut'u göremedim.
Bullseye bassanıza.
Gölgeye atan.
Şurada falan mı?
Bence zaten burası Sinav abi. Bir şey diyeyim mi sana?
Ben Umut'u bulamadım ya.
Muhut nerede?
Böyle
Şuraya ne diyorsunuz?
abi bir saniye.
Neredesin?
Muhut.
Sınav düz gidiyor.
Ama sanki biraz daha dönüyor yol
Umut sallanıyor.
Yok yok değil.
sola doğru.
Muhut.
Türkiye şeye nasıl gideriz abi? Aşağı nasıl ineriz? Bu otobana sokacaksa. Şurası değil.
Hangi girecek?
Bana vereceksiniz benim yere.
Şurası olabilir mi abi? Burası olamaz. Yol da
Bu niye bir de?
Diyorum. O kadar abim dondu.
Lo senin ora ama öyle bir roundabout var mı burada ya?
Roundabout mı diyorsun?
Size dondu mu? Ha buldu. 5K.
yok.
Oğlum at. Oha helal olsun.
About falan.
Neyse. Arkadaşlar oyun gitti geldi. Bilal 60 abi 5K sana rahat. O baktığımız yermiş harbiden doğru, helal olsun Bilal. Tamam direkt next round diyorum. Nice. Aa güzel.
Ljubljana. Sloven'deyiz.
Aa, Slovenya.
Şey mi? Ben bu round'u daha önce almış olabilirim.
Ljubljana.
Bir dakika ya.
İdir. Center. Şimdi.
Postojna burada.
O Sojda nerede?
A
Nerede?
Tamam.
ben bu round'u daha önce gördüm ama bulabilirsem.
Voşko.
Dur, küçülteyim şeyi.
Voşko nerede? Voşko'yu bulanlar mı?
Ljubljana da aynı yerde. Center.
Boşluğu bulunca bitiyor gibi duruyor.
Oğlum İdrisce diye bir yerdeyiz. İdrisce.
O gölün ismi mi?
İdrisce'yi bulsanız.
İdrija.
Yok, şehir ismi, kasaba ismi. İdrisce.
Bak
O
Gölün
Luplaja.
emin miyiz? Şey, gölün ismi.
ismi olabilir. Gölün ismi galiba.
Ha, pardon.
İdrija burası bu arada. Buldum tamam ya.
Pardon.
Hangi gölmüş? He.
Yerin ismi mi?
Aa nice. Nice.
Oo, helal helal.
Evet. Mükemmel.
Sessiz sessiz işledi.
Aa, biraz şey random.
Aha da.
UFO yazıyor la.
Hmm.
Ufa.
Mars'ta mıyız?
West
<laughs> Bastım
Uy
UFO
var.
sağdaki silah.
Festival.
Mars 5K.
Şimdi.
Iowa yazmıyor değil mi ya UFO Festival'in üzerinde?
Ön plaka var mı?
Roma yazıyor bence orada.
Rom bilmem ne Vel yazıyor. Ön plakayı
Roswell.
Ön plaka yok.
hiç anlayamıyorum.
Yok şu öndeki solda.
Evet, plaka gözükmüyor lan.
Texas, Texas.
Burada böleceğiz zaten ya.
Hımm.
Oğlum, nasıl böleceğiz Amerika'yı?
Bölelim.
Bence burası
East
Kansas, Nebraska
Oklahoma.
değil bence.
gibi geliyor.
Aynen, Kansas civarı, ortalar gibi.
Oklahoma, Kansas falan bence.
Kansas ön plaka var değil mi
Nasıl böyle?
Bir dakika, bölelim.
ya?
Bir tane büyük mü yapalım?
Ama ön plaka gözüküyor mu ki olup olmadığı?
Tamam. Bölelim abi zaten.
Ön plaka yok.
Yiğit böl.
Emin olamadık diyelim.
Plaka bir tanesinde yok gibi.
Dur, ön
Öyle öyle bence.
Ha, bir tanesinde de var ama.
bölüyorum.
Böl Yiğit.
Aynen abi.
Tamam.
Tamam.
Ya, bu şimdi riskli olacak.
Roswell direkt şehrin ismi de belki.
Ne?
Ne yazıyor?
Doğu mu batı mı böleyim?
Newell yazıyor orada. Roswell mi yazıyor?
Roswell yazıyor sanki.
Roswell mi?
Nasıl böleyim?
Şurada falan çıkabilir.
Biraz daha sağa mı yapsam acaba?
Yani zaten bu...
Aha.
Beyler my bad ama
Bulmuşsun.
Bilemem.
gel buraya, gelin buraya.
Ha, bulmuşsun abi.
<chuckles>
Bulmuş abi ya.
Aynen.
Sessiz sessiz.
Abi sessiz.
Nereden onu atalım abi bunu.
Gridler uyumuyor. Uyuyor mu lan? Uyuyor.
Uyuyor uyuyor, dönmüş ya biraz.
He, uyuyor uyuyor evet uyuyor.
Hani bir şey bulsak info.
Sağdakimiz şeyimiz ne? Light falan mı?
Savaş bilmem ne anıtı manıtı bir şey gibi bir şey olsa abi orada.
Aha.
Heh, tamam.
Bilo durmuyordu.
Ha, Visitor Center.
Doruk Marker. Nice. Visitor Center doğruymuş daha demin tıkladığımız yer. Güzel.
Neyse orası çıktı. Çıkmasa var ya sabaha kadar linç yiyeyim.
Yeni Zelanda mı?
Evet abi. O ağaçlar neymiş lan öyle?
NZ değil mi?
<unintelligible>
Kuzey adası değil.
Bence güneyin en
Değil mi?
Ha, bence abi var ya, bence kuzeyin güneyi abi.
kuzeyi burası.
Wellington.
Bence güneyin kuzeyi.
Bence de Wellington çok mantıklı ama ben
Dağlar
Tamam, bir tane şöyle atsak.
de şu adayı alıyorum ya.
Yok yok.
Wellington'ı
Hatta
Wellington daha mantıklı evet.
Bence bir şey Nerdster atsın bence oraya.
burayı da alıyorum.
At
Böyle atayım mı?
Mantıklı.
göster.
A, attım.
Aynen. Nice.
Helal.
Ben de şuraya atayım mı şöyle ya? Ben biraz bayağı öz güvenliyim ya.
At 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 abi.
At abi. Güzel abi.
Helal. Ben de şöyle atayım.
Ben şuraya atıyorum.
At.
Devam abi.
Oho!
Aa.
Oğlum bu neymiş böyle ya?
Şurada ne yazıyor sağda? Rex ne house?
Rex yazıyor.
Rex Bremen Bremen Doors gibi bir şey.
Ha, house değil.
Hemen olsa evet.
İki kişiyiz değil mi?
Şimdi size çok çok güzel böleceğim.
Yok, 303.
Ha, tremendous.
300 hatta.
Ha?
Ha. Öyle bir şey yazıyor herhâlde.
Bre ama B galiba başı.
Ha, Wellington'ın böyle bir resim var.
Öyle öyle bir kelime yok ama.
Kim kaldı? Bilo sen. Sen de böl.
Evet.
Nereye çıktı?
Tamam güzel. Bayağı küçüldü.
Ama Wellington belki ama Wellington büyük, büyük bir yer ya.
Kuzeyimizde sırt gibi bir şey var.
Rex var.
East'e gibi sağa doğru gidiyorum.
Şehir içi.
Ama solda deniz var gibi geliyor ama uyduruyor olabilirim bu arada.
Şehir içi.
Tamamen his yani.
Olabilir abi. <chuckles>
<chuckles>
Rex.
Hımm.
Hayvanat bahçesi bulmamız lazım.
Üçgen var şurada.
Hayvanat bahçemiz mi var?
Roxy Cinema.
Zoo diyor ya.
Ha, bir şey zoo, evet.
Burası zoo mu yazıyor? Ben onu göremiyorum abi.
Hayvan.
Nerede?
Bayrakta zoo yazıyor zoom'dan çıkınca. Şeyden,
Oha.
Harbi mi?
ekrana çıkınca.
Aşağıda da yazıyor la. Kapının üst şeyinde cam.
Ha, buluruz abi o zaman.
Vereyim.
Rex yazıyor. Rex.
East.
Şurada şey var. Şura olabilir mi? Şu taraflar.
Aa, Zoo. Evet. Zoo yazıyor.
Ha, evet burası direkt ya o zaman. Ha, şura işte. Senin attığın yer mi? Yok dur. Şura.
Evet ya, bura abi.
Şura, şura, şura.
Burada bir yerdeyiz.
Evet.
Rex Tremendous Cafe. Bak Tremendous. O
Aynen.
Of.
harika gibi bir şeydi sanki.
Mükemmel.
Ya.
Yaptık abi. 25 yaptık mı?
<unintelligible>
Yaptık.
Bitti
Yaptık.
25 evet.
abi. Bitti. Bitti.
Ha, bu ekip hak eden
Ellerinize sağlık.
Aa,
puanı yaptı yani. Helal olsun. Herkese tebrikler.
yatayın gitmesi gerekiyormuş cidden.
Evet abi yatayı gönderdik 25 kolay bir şekilde aldık.
Yatay gidince bir şey oldu. <laughs> Vay, hepinizin eline koluna sağlık.
Çok iyiydi ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla ekipli video için yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanal açabilirsiniz. Telefondan hype basabilirsiniz. Bu da bayağı destekliyor. Bunun dışında bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek haydi kalın sağlıcakla.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. 500 yorum atmayı unutmayın. Bu videonun tek destekçisi var.